Merhaba Knight Online oyuncuları. Burada bir arkadaşımızı görüyoruz. OtherS klanından kolluk yapmış, Karusların başta gelen klanlarından. Fakat bu priest'ta bir sorun var. Saat sabahın dördü yirmi beş geçiyor şu anda. yirmi altı oldu şimdi. Bu arkadaş da hani makro mouse ya da C O S P ya da C O S P sanmıyorum da e, makro mouse ya da makro yazılım programı falan olması gerekiyor. Çünkü bu saatte ayakta olup da yaklaşık yarım saattir burada bu şekilde e, kür ve heal kaldıracağını zannetmiyorum. O yüzden bunu bir video haline getirmek istedim. Bunu Knight'ın resmi forum sitesinde paylaşacağım ve chat report'a atacağım ki Knight Online'da G M'ler incelemeye alsınlar. Şöyle bir bakarsanız ne yaptığını anlaşılıyor zaten. Yani iki skill durmadan basıyor. Skill'ler failed veriyor ama yani büyük ihtimalle kendisi de burada olmadığı için büyük ihtimalle makro mouse olabilir. Yani bunu en güzeli insanları bilinçlendirmek ya da G M'lere oyundaki hileleri gösterebilmek.